Merhaba arkadaşlar, herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Adem Soylu kardeşimiz Borsadaki Tuzaklar adlı bir video çekmiş. Ee, bu işe yeni başlayanlar, bunları öğrenmek isteyenler için bu video güzel, mükemmel olmuş. Adem abi henüz fark etmeyenler için e, fark etsinler diye bu videoyu çekiyorum. Adem abi bu işlerin içinde e, pişen birisi. E, birçok konuda video çekiyor. İşte gördüğünüz gibi son zamanlarda temel analize de başladı. Daha önce V I O P ve teknik analizle ilgili videolar vardı. Şimdi e, temel analize de başladı. Ben kendi video, kendisinin videolarının altına daha önce yazmıştım. İşte yorum yapanların çoğunun temel analizi bilmediğini söylemişti. Dedim madem biz bilmiyoruz, kendime de yani oradan bir pay çıkarıp sen iyi biliyorsan sen analiz et, biz senden öğrenelim dedim. Başlamış işte Oylum, Dagi e, durdu, ala, e, analiz etmiş, temel analizi yapmış. Onları da izleyeceğim. Adem abiden farklı bir şeyler öğrenebilir miyiz? Bakacağız. Ama bu video güzel olmuş. E, borsadaki tuzaklar. Bunu e, mutlaka
Merhaba arkadaşlar, kanal
e, izlemeniz lazım. Evet, kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu şekilde farklı kanalları tanıtıyorum. Her insandan e, bir şeyler öğrenebiliriz. Emerson ne diyor? E, karşılaştığım her insan bir yönüyle benden üstündür diyor. Bizim atasözümüz ne diyor? Bin bilirsen bir bilene sor. Borsa konusu ki bir derya, kendini yeterli görenler gelişemez. E, o yüzden e, böyle değişik kanallarda gezip her bir insandan bir şeyler kaptığınız zaman belli bir süre sonra siz de borsa konusunda e, kendinizi geliştirmiş olursunuz. Adem Soylu abimizi takip etmenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için sağ olun, var olun.